Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Zor ama bu zorlukların karşısında da Ersan var. Yani Ersan'ın olduğu yerde zorluk denen hiçbir şey yoktur. O yüzden hemen başlayalım. Evet, şimdi bu sinir bozucu toplar böyle gelirken ben kafayı yemiş oluyorum zaten. Bak o. Böyle yanması deli ediyor. Deli. Bak böyle anam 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 anam. Ya benim anlamadım. Bunun yapımcısı bunu yaparken hangi mantıkla yapar? Yani şimdi ben adamın yerinde olacağım. Yani intihar etmiş çünkü bu oyunu oynayanların yarısından çoğu zaten buna ana avrat bacı derken yani kalmamış.
60 üstü senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili bela anana.
Bunu yapan adam adamın ne sülalesi kalmış ne anası ne bacısı. Dedesine bile kalmamış, dedesine bile sormuşlardı o biçim. Bak, bak gene yani görüyor musun? Ya bunun bir taktiği vardı, buradan böyle hemen gidiliyordu da. Oh, vallahi sinir olmaya başladım şu an. <clears throat> Şimdi bak kardeşim bak. Benim asabımı bozma. Ben bak Allah'ım ya Rabbim ya, küçücük bir yerden değil. Bak benim asabımı bozma. Hemen benim asabımı bozmuyorsun. Ve ben şu yukarıdan la oğlum ikimiz de ağzını yüzünü dağıtıvereceğim ha. Seninle mi uğraşacağım ben? Yok amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. <coughs> Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum, lan ne biçim bir oyun amına kodum. Oyunu yapanın adamın aklını sikeyim ya. Hah ya, ikinci bölüm geçtik ha. İkinci bölüm kolay gibi görünse de zor. Şimdi bak buradan diye yiyoruz, buradan diye yiyoruz. O gitti geçiyor, o geçiyor. Ondan sonra ben şu karı... Hay Allah, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. If I don't ya. Şuradan alalım hemen. Dur ha. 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 Oğlum yanarsan vallahi söverim lan. Ha tamam. İddiaya nerede iddiaya varsın abisinin? Bir. Şimdi buradan geri dönmesi biraz işte biraz sıkıntı ha. Nerede kolaydı lan? Ha. Ha işte dananın kuyruğunun koptuğu yere gelelim. Hop. Hı. Gördün mü? Ya arkadaşım benim anlamadığım bir tek bir şey var. O sonda niye gidiyor girmiyor ya? Checkpoint'e kaçırdık dur. Ha, dur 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 dur. Lan oğlum bak bak. Ya bak. Gel. Uf, la bu arkadaşım nasıl bir oyun anlamadım ki ya. Uf. Vallahi bıktırıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Üf, vallahi gına getirdi ya.
Lan oğlum, la gelsene aşağı la, dönsene oğlum, dön lan dön. Uf. Ya ben bu oyunu yapanın, yaptıranın, yapımına yardım olanın, yapanın ta amına koy. Sülalesinin amına koduğum. Amına koduğum oyununu geç işte ha. Ha, şimdi dur. Bak buna böyle bir taktiği var. Lan ne oluyor la? Dur. Ha, sonra da şuraya geçiyoruz. Amına kodum. Bak şu beyaz amına kodum ne gelip duruyor? Lan göt. Ya abi bu beyaz şeyler ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hı, gitti dur. Şurada mı duruyoruz ha? Hı? Ha, geçtim. Şimdi dur. Nereden geçiyor bu pezevenk? Ya abi o beyaz şeylerden yüzüne yapamıyor ki ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Uf, ifade bu dozont ya. Ha. Dur şuradan geçiyor. Ha. Sonra nereden geçiyor? Buradan en sona gelsek. Amına koduğum oyununu senin yapımcının. La şu beyaz şeyle gelip duruyor ya. Amına koduğum ne oluyor? Oğlum bir şey olacaktı orada. Amına koduğum oyunu. Ha yaptım. Sonra ne olacak? Sonra şuraya gelecek. Amına koduğum oyununu ya. Yandığın yerden de... Oh, vallahi sinir oldum. Billahi sinir oldum ya. If I don't ya. Şuraya kadar bir gel. Ha gel. Ha. Ondan sonra dur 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 şuraya geç ha. Ha. Şuraya geç. Sonra nereye gidiyor bu? Şuraya geliyor. Amına koduğum oyununu bak. Amına koduğum ya. Amına koduğum. Vallahi söylüyor ya. Bu adamın sinir krizi geçirdi ya. Bilgisayarı kırar bu adamla ya. Bunun yapımcısının var ya, adam bir yapımcısını bulsak bir, yani yapımcısını bir sağlam bir dayak yemesi lazım. Hangi kafayla yaptıysa bunu gayri. Oğlum ne boş işler müdürüsünüz, boş işler müdürü müsünüz, ne boksun abi, anlamadım ki ben ya. Bak amına kodum, ben niye sağ yaptım amına kodum. Amına kodum küçücük bir yerden ya. Küçücük bir yerden oğlum la o. La oğlum yapma la, yapma la, hadi ha ha ha. Dur şu sona gel, şu sona. Lan amına kodum mavi top götüne sık. La küfür ettiriyor la beni ya. La bu kadar da olmaz ama. Amına kodum oyunu bak aman. La küçücük bir yerden yedik gene be. Üf.
Şimdi bak. Dur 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 bir dur bir dur bir gideyim la bir dur la bir dur la bir dur oğlum bir amına kodumun topu la. Senin ben var ya senin ben ağzını burnunu amına kodumun tevinden. Uf, yok bunun hilesini bulmam lazım benim ya. Yok hile Allah olmayacak bu böyle ha. Ha geçti dur. La abi bunun şeyleri var. Ya dur. Şu şeylerden geçeceğiz de. Bir daha şuna geç. Ha tamam. Sonra nereye? Şunu ikisinin arasına. Ha? Ha tamam. Tamam. Dur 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 dur. Amına kodum. Amına kodum. <clears throat> Amına kodum topu la. Amına kodumun topuna bak ya. Amına kodum ya. Anam. Anam. Dur. Ha. Dur ha. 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 Amına kodum. Geçtim. Dur geçtim geçtim geçtim. Amına kodum geçtim ha. Oh be. <coughs> Amına kodumun topuna bak, amına kodum topuna. Amına kodum geçti bak. Hadi dur. Şimdi şu araya bir geç. Şu araya bir geç. Tamam. Ondan sonra şu ikisinin arasına bir geç. Lan amına kodumun ya, amına kodum. Dur şuraya geç, şuraya geç ha. Ha, ondan sonra şu ikisinin. La küçücük bir yerden, la küçücük bir yerden, la küçücük oğlum la göt. Göt kadar bir yerden la etme la gözünü seveyim etme. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Resulallah tövbe estağfurullah tövbe tövbe ya. Heh. Şu aradan lan oğlum senin bak yapım. Ya bunu kim yaptı? Bunu hangi akılsız yaptı? Bu oyunu yapanın ben tamamına koydum. Yok ya bunun yapımcısının anasını sikeyim ben. Bunun kafasını sikeyim. Boş işler müdürünün amına koyayım ben. Koç ya buna kadar yapacak oyun bulamadın mı arkadaşım sen ya? Ne işler müdürüsün ama anasını sattım ya. Bak oh vallahi son anda yemin ettim son anda ölüyorduk gene. Nereden geçiyor şu şeyin oradan geçiyor da. Dur. Ha, vallahi bak gene son hamle yaptık. <clears throat> Nereden geçiyor? Şu alttan geçiyor ha. Ha, tamam.
Şu şeyden geçiyor, şuradan geçiyor. <coughs> Şuradan geçiyor. Ondan sonra nereye gelecek? Şuraya gelecek. Şimdi çok güzel şey yapmamız lazım. Şuraya gel. Ha, nereye geçecek bu? Şu ikisinin arasına, şu ikisinin arasına. Arasına amına kodum. Arasına, arasına ya. Arasına ya. Of. Yok ya, bu oyun sinir eder. Vallahi sinir eder ha. Bu oyun sinir eder beni. Lan oğlum senin bu oyunu, ya bu oyunu amına koyayım ben, tamam mı ya? Ya bu aslında bunun zorluk yok da amına kodumun dünyanın en sinir edici oyunu deseler tam olur. Dünyanın en sinir edici oyunu. Amına kodumun ya, şu hale bak ya. Şu arkadaşım, şu amına kodumun şeyi bir geç hadi geç. Geç amına koydum. Geç geç. Dur ha. La bu amına kodumun. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vallahi kafayı tüttürecekler bu adamla ya. Lan oğlum bir dur. Lan got kadar yerde. Amına kodum topunu. Ya senin amına yapalım şöyle ha. Ha. Hı. Ya bunu icat eden kafanı ben amına koyayım ya. Bunun yapım yılının yaptığı saatin saniyenin amına koyayım. Bu adam var ya, bu adam göt. Hele bu adam ben mi görsem amına koyayım. Ananı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya. If ya, if I don't ya, if I don't ya. Amına koyduğum oyununu amına koydum. La arkadaşım ben burayı niye geçemedim amına koydum ya. Hadi bak. Hadi bak. Ersan. Sen Ersan'sın hadi oğlum hadi. Şimdi bak şu ikisinin arasına bir geç. La amına koydum şu ikisinin arasına bir geçemem. Ondan sonra şu ikisinin arasına geç ha. Ondan sonra şuraya geç. Buraya geçtik mi sana? Tamam. Ondan sonra da şuraya geç. Sonra abicim bak şu araya gel ha. Şuraya geldik mi? Tamam. Ondan sonra bu nereye gidiyor arkadaşım? Şuraya. Tamam, oraya da gel. Oraya da geldik mi sana? Ha. Ondan sonra şuraya gel. Ha. Tamam, şuraya geldik mi sana? Şuraya gel. Ha. Şuraya gel.
Şuraya gel ha. Şuraya gel. Abi gözümü seveyim yanma ya. Ha, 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 ha. Ha. Ananı. Abi. Amına. Oğlum ne oluyor lan? Geçtim. Geçtim. Ama ananı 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 sikeyim, ananı sikeyim. Amına kodum. Amına kodum oyunu ya. Vallahi kafaya. Adamın kafasına ya. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Bunu bölüm bölüm çekeyim ben. Bu birinci bölüm olsun arkadaşlar. Şey olabilir, küfür olabilir. Hem de baya baya bir küfür olabilir arkadaşlar. Bu yüzden size özür diliyorum. Ondan sonra bu birinci bölüm olsun. 30 bölüm galiba. 35'e böl 6 bölüm olabilir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı isterseniz abone olun. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.